Herkese merhaba arkadaşlar. Lan bu ne ara girdi ve ne ara öldü? Arkadaşlar yine her günkü bedwars oynuyorum. Evet. Arkadaşlar ben sırf video çekmek için bir yere giriyorum. Nereye girdiğimi bak görmek için ve merak ettiyseniz yorumlara yazın. Bu kadar. Ve abone olup like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Arkadaşlar o yüzden sesim biraz yankılı gelebilir. Geliyor mu? Lan tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Ne yapıyorum ben? Yes. Kırmızıyız. Şuradan hemen toplam 36 tane alalım. 36 oluyor değil mi? 16 16. Da alınmıyor. Arkadaşlar kasıyor. Bura. Şimdi de daha 64 tane oluyormuş. Kardeş, ben boş yerime harcadım. Yol yapıyor bu. Arkadaşlar adamları öldürdüğümüz zaman çok güzel eşyalar çıkıyor. O eşyalar olmasa bile. Oha, yeşilin yatağı ne ara gitti? Madem yeşilin yatağa gitmiş, yeşili de öldürelim. Ayıp olmasın. Değil mi yeşil? Gel lan buraya. Ah. Kaç. Atla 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 atla. Bas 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 bas. Atlarım ben bunun kafasına. Ah. Kesin öldüm, kasıyor da. Arkadaşlar gibi çok kasıyor. Aynen ölmüşüm. Geçti kasma. Birisi yatağımızı kırmış. O yüzden gideyim ben. Mavi yatağımızı kırmış. Sen kimin yatağını kırıyorsun lan? Hıyar. Pardon abi, hıyar benim. O hıyar benim. O hıyar ben. Lan dinlemiyor ki ben senin kafana.
Arkadaşlar ona hıyar dediğimiz zaman bakın kendimiz hıyar olduk. Demek gerçek hıyar oymuş. Evet, hem bizi öldürüyor hem de o hıyar oluyor. Güçlü hıyar yani. Ne diyorum lan ben? Burada ölmüşüm. Arkadaşlar bu oyunda ne gerek biliyor musunuz? Hemen eşyaları yapıp adamları öldürmeniz. Bu kadar. VS başladı. Şimdi herkesi öldüreceğim. Altın elma aldım. Kule aldım. İşte duvar. Hızlı olacaksınız. Başka bir şey yapmayın. Bir tek hızlı olun. Altın elmamı yiyeyim şu an, ne olur ne olur ne olmaz. Blok. Arkadaşlar hemen şey yapmanıza gerek yok. Oo, adam hızlı yapmış. Ne yapmanıza? Ha. Hemen demir kılıç falan yapmanıza gerek yok diyecektim de. Burada savaş çıkmış. Selamünaleyküm baba. Ben geri gidiyorum baba. Yürü. Bunlar Terminator çıktı. Sarı gidiyor. Gitsin. Şimdi onun mekanına gideyim ben de. Adamsın sarı. Gittiğin için. İnşallah gelmiyordur. Ben ölmedim ki. Evet, oyunun hataları 1. Böyle video mu yapsam? Oyun hataları 1, oyun hataları 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20, en az 10'a kadar giderim. Çünkü yapacak bir şey yok oyun hataları. Lan! Kaç, geri git, geri git, geri git, geri git. Olmadı. Arkadaşlar adam ne kadar vuruyor. Herhalde maçlar kazandım diye zorlanmış. Lan yürü git. Kıramadı ya. Arkadaşlar bunlar beyinsiz. Evet. Yatağı ne biçim bırakmışsınız kardeşim? Allah'ım ya. Az kala adam öldürmeseydi yatak gidiyordu. Arkadaşlar ne olur ne olmaz bu kadar değil. O yatak kırılıyordu. Bir daha aklımdan unutamam.
Ne yapıyorsun sen? Allah aşkına. Sarı. Tövbe tövbe ya. Oğlum. Oha. Adam ismi Box. Box makinesi çıktı. Lan ölmüyor. Öl. Arkadaşlar yandık. Kaç. Bebek gibi kaçmam lazım. Şeyimiz gitti ya. Üf. Yatağımız. Oyunun kuralını biliyorsunuz zaten. 200 tane patlak patlak indireyim sana. Hadi öl hadi. Lan yandık, eşyası yok. Güzel eşya geliyordu eskiden ya. Oynadığımda. Şu inşallah adam akıllı bir yere geliyordur diyecektim de. Yol bir yere bile gitmiyormuş. Ah be, adamlar kırdı bildiğin. O sarı kırdı. Buradaki sarı değil ama sarılardan biri. Ben de seni kıracağım. Gel lan buraya, kafanı kıracağım ben de seni. Bu kadar hızlı pes edeceğinizi bilmiyordum. Ben söyleseydiniz o kadar operasyon yaptırdınız ya.
Gelmiyor ki. Üf. Tam geldi. Makas. Şimdi bunlar kralını çağırmana lan kralını çağırmadan ben kırayım diyecektim de. Abi hayır. Ama Allah'tan var. Şimdi artık kırdığım için sinirlenecekler büyük ihtimalle. Hayır. Bu nerede lan? Çıktım. Nerede bu? Ölmüş lan. Adam buradan atlarsa orada. Beyinsiz bu. Selamünaleyküm baba. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Adam gitti kendisi intihar etti. Arkadaşlar bunlar beyinsiz. Siz bakmayın böyle olduklarına. Ya sarı var ya. Herkesin yatağı kırıldı. Şimdi biraz da korkuyorum. Bir tek ben kalmışım. Yatağı da kırıldı. Yine mi geldin lan o sarı yere? Aa, yok, bu sefer benim kendi mekanlarımıza geldik. Bir zırh yapsam iyi olacak. Şimdi hızlı hızlı hızlı. Her an gelebilirler. Altın zırh yaptık. Ortaya gideyim. Ya ben korkuyorum. Gidip kendime bir altın kılıç yapacağım. Hadi altın, hadi altın. Yes, 7 tane oldu.
Artık gidebilirim. Orada sarı var. O sarı fena ya. Ben o sarıyı biliyorum. Ah. Bir yay yapacaktım. Yapmak istedim de. Yok. Ay. Okum var mı sizde? Yayım yok ama. Arkadaşlar birazdan video bitebilir. Ya da bu maç bitince video bitiyor. Ya da ben ölürsem. Selamünaleyküm. Kendimi gösterdim, kaç. Geliyor mu? Gelmiyor. Ay ya. Ya.